Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Miralinda ile açılışımızı yapalım istedim. Şimdi biz hazırlandık, giyindik, paklandık, temizlendik. Doktor kontrolüne gidiyoruz. Bugün bizim beşinci günümüz. Doğum yapmış olduğum hastanedeki çocuk doktorunda randevumuz vardı. Gideceğiz bakalım, rutin kontrolleri yapılacak. Dönüşte de kayınvalideme gideceğiz.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler şükür iyiyiz. Miralinda'mızla beraber çok güzel günler geçiriyoruz.
Evet.
Doyamıyoruz bakmalara artık. Onu yatırıyoruz, seyrediyoruz öyle. Çok tatlı. Çok güzel bir duyguymuş. Çok mutlu oluyorum böyle. Benim ilk tepkilerimi de gördünüz zaten ilk vlogta. Yani o kadar güzel bir duygu ki orada kendimi göstermesem bile yani duygularımı, hissettiklerimi sizler hissetmiş olmanız gerekiyor.
Aynen.
Çok güzel bir duygu.
Evet, bu arada kayınvalidemin mutfak dolapları bitmiş. Mutfak turu da olacak bu videonun içerisinde. Bakalım bizi ne gibi değişiklikler bekliyor. Kayınvalidemi de evine bırakacağız. Orada akşam yemeği hazırlayacak. Hem oraya hem burası için. Ve toparlamam da gereken yerler var değil mi? Gene dağılıyor.
Evet, evet.
Baba çünkü orada kalıyor.
Hem yemek yapayım çünkü eşimle oğlum da orada olduğu için yemeği orada pişireyim dedim.
Aynen.
Birazını oraya bırakacağız, birazını buraya getireceğiz. Hem de birazcık toplayayım yani fazla duramadığım için ortalık gene dağıldı.
Öyle.
Mutfak yeni yapıldığı için hem bugün mutfağımı görün bakalım beğenecek misiniz?
Aynen öyle. O zaman biz daha fazla lafı bence uzatmayalım. Saatimiz de gelmek üzere, evimizden çıkalım. Doktorumuza gidelim.
Kızımız da uyanıp böyle bakınıyor buradan.
Aynen. Oh.
<laughs> Şimdi uyur.
Hadi bakalım gidiyoruz. Kapıyı çekecek mi anne? Çıktık bakalım, şimdi gidiyoruz. Arka koltuklar artık benimdir.
Kemeri takın.
Ne diyorsun aşkım, artık yanında oturamayacağım.
Nasıl, arka taraf rahat mıymış?
Arka taraf vallahi çok rahat. Kızımla beraber gidiyoruz.
<laughs> Ön bana mı kaldı?
Bakınıyor da.
<laughs>
Ön sana kaldı anne. Aynen. Mira'mızı da göstereyim.
Sesi çıkmıyor arabada da.
Mira'mızın da sesi çıkmıyor maşallah. Yolculuğu çok mu sevdin kızım sen? Minnoşum benim. Nereye gittiğinden haberi yok. Bugün doktor kontrolüne gidiyorsun kızım. Minnoşum. Babaannemizi evine bıraktık.
Kızımı özleyeceğim şimdi.
Getireceğiz hemen, getireceğiz.
Hadi bakalım.
Özleyecek mi?
Çabuk işinizi bitirin getirin görelim.
<laughs> Getiririz.
<laughs> Hadi Allah rast getirsin.
Hadi sağ olasın. Bu yolu hatırladınız mı? Doğum yapmaya giderken buradan geçmiştik. Hatta tatile gidiyoruz demiştim Caner'e, ellerinde bavullar vardı.
Sabah yedi falandı değil mi?
Aynen, sabahın yedisiydi. Ve şimdi, evet o geldi aklıma ve şimdi üç kişi olarak yürüyoruz bu yolda.
Onlar mı geldi aklına?
Hastanemiz de hemen şurada zaten.
Doktor kontrolümüzden çıktık çok şükür. Maşallah, subhanallah, her şey yolunda arkadaşlar. Kilo kontrollerimiz yapıldı. Boyumuz tekrardan ölçüldü. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Sarılık riskimizi de atlatmışız çok şükür ki.
Evet, en çok korktuğumuz oydu.
En çok korktuğum şey de buydu, sarılık olur diye çok panik olmuştum. Ama çok şükür ki e, o da atlatılmış. Daha sonrasında kalça röntgeni ve göz kontrolü yapılacak. Ama bu hastanede göz doktoru olmadığı için başka doktora gideceğiz. Bir aylıkken olacak o. İki aylıkken de kalça U S G'si çekilecekmiş. Bakalım o günleri de görürüz inşallah. Mira'mız her geçen gün büyüyor değil mi kızım? Ve şimdi yine babaanneye gidiyor ve sizinle tanışmak için de sabırsızlanıyor kızımız.
Babaanneye gidiyor şimdi yine.
İnşallah az kaldı. Güzel güzel montajlar yapacağım. Kısa kısa videolar da çekiyorum. Bol bol fotoğraflar da çekiyorum her gün sizler için. Böyle gün gün Mira'nın kırk günlüğüne kadar büyüme aşamasını da göreceksiniz. Güzel bir video olacak inşallah. Hem bu şekilde daha iyi olmaz mı? Böyle bir şey geldi aklıma. Öyle bir edit yapacağım inşallah. Öyle bakalım. Biz şimdi babaannemize gidiyoruz. Kayınvalidemin mutfağına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz evime.
Nasıl olmuş ama şimdi detaylarıyla size göstereceğim. Ben de baharatlıklarını inceliyordum. Bakın erzak dolabında kaplar vardı, bunların büyükleri. Bir de baharatlıklarını almış. Çok minnoş değiller mi ama?
İstersen onun tamamını göster önce elindeyken.
Dur şimdi göstereceğim tek tek. Dolap içlerinin düzenini de göstereceğim size.
Ha, komple.
Bembeyaz. Tabii bembeyaz bir mutfak var artık burada. Kahverengi ve krem rengi.
Bu arada ben yemek yapıyorum. Buraya gelmişken dedim yapalım da. Türlü yaptım dana eti, soğan, domates, patates, biber. Salçayla birlikte biraz da su ilave edip düdüklüde pişireceğim onu.
Nasıl mutfak beyaz olunca video çekimleri de daha aydınlık olmuş değil mi? Daha öncesinde kahverengi ve krem rengiydi mutfaklar. Mutfak dolaplarının sadece kapak kısmı değişti. İç kısmı hala aynı gövdesi.
Gövdeler boyandı sadece.
Evet, gövdeler de kahverengiydi. Koyu bir kahverengi. Gördüğünüz gibi iç kısmı beyaza boyandı. Ve kapakları değişti. Bunlar yine lake ama parlak lakelerden değil mi?
Lake, parlak lake, bir de sararmayanmış. İki cins varmış.
Hı hı.
Ben dedim kesinlikle sararmasın, takıntılıyım çünkü böyle şeylere. Bir de Tuğba dolaplarımın içine şey aldım. Şeffaf.
Çok iyi yapmışsın. Bak böyle.
Şeffaf on metre bunlar satılıyor. Çok güzel yapışıyor bak altta, hani havada duruyor.
Bakın. Bu şekilde hem tabaklar kaymaz.
Kaymaz, bir de dolap boya olduğu için çizilmesin diye düşündüm.
Altı kirlenmez.
Hani çizilebilir diye düşündüm.
Hmm. Vallahi yeni gelin gibi düzmüşsün mutfağını.
Vallahi mutfağım gerçekten bana göre yeni gelin gibi oldu. Çok içimesinde.
Aynen, çok güzel olmuş. Kulplarımız da siyah.
Evet.
Bu da güzel. Ebat olarak da büyük bayağı şöyle.
Oca. Onu beğendim.
Davlumbazı beyaz ve Bosch markası. Ocağı da biliyorsunuz böyle eski tip ocaklardandı. Yine beyaz tercih etti. İyi ki de beyaz aldın anne. Siyah alsaydın artık her gün sil sil kötü olurdu.
Senden tecrübe edindiğim için siyaha, işte tecrübe çok güzel bir şey.
Ya.
O yüzden ben beyazı tercih ettim.
Aynen öyle.
Gerçekten memnunum ocağımdan.
Bir dakika, Mira'mız ağlıyor. Hemen geliyorum. Kızım, annem.
Kızımı ben alayım annesi, sen devam edebilirsin.
E tamam o zaman. Hadi babaanneye devrediyoruz.
Hadi. Gel annesinin gülü.
İyi ki de ocağını beyaz almış. Benimki de yine Bosch markasının siyah. Gerçi marka fark etmiyor. Siyah ocaklar hemen kirleniyor, toz oluyor. Sürekli silmeniz lazım. Bu da şu anda yemek yaptığımız için kirli aslında ama çok da belli olmuyor.
Belli etmiyor değil mi? Belli olmuyor.
Evet. Bakın yani şu anda kirli ama çok da belli değil kiri. O yüzden bayağı bir rahat yani. Yeni çeyiz yapacaklar varsa muhakkak beyaz alın derim.
Evet. Evet. Fırınımı da göster Tuğba.
İlk önce bir çeşmeni göstereyim. Bu benim evdekinin aynısından ama şurada bir lastiği vardı. Onu büyük ihtimalle kaybettiler, takmadılar. Tezgah mermerit. Bunu da çok sorun olacaktır. Böyle içerisinde simler var bakın. Bu şekilde burasını dedim ki anneme kare yaptırt. Normalde mermerit tezgahları yuvarlak yapıyorlar değil mi?
Evet. Benim eskisi yuvarlaktı.
Yuvarlaktı ve rahat olmuyor. Dar böyle oluyor. Bu evet bayağı bir geniş olmuş.
Bundan çok memnun kaldım.
Dikdörtgen olmuş kare yerine ama.
Mesela bir yanda leğende bulaşık yıkayıp bir yana koyabiliyor.
Evet, o güzel olmuş bayağı.
Yani kıyılar dağılmıyor.
Ee, gren, bir de bir tane daha tezgah çeşidi vardı. Onun ismi neydi?
Mermerit.
Bu mermerit. Diğeri granit mi?
Bu ha, granit.
Onları niye tercih etmiyoruz biz? Benimki de mermerit bu arada. Burasında gri evyesi oluyor ya. Sürekli böyle su lekeleri belli oluyor onda.
Leke belli oluyor. Bir de onlar buraya geçme oluyor. Kıyılar silikonlar kararıyor.
Aa, evet.
Ama bu döküm olduğu için hepsi bütün oluyor.
Aynen. O yüzden yani bu tezgah bence daha güzel bir tezgah. Bakın burada bir de ne var? Bak, annemin fırını bayağı bir eski fırındı.
Mini fırındı.
Minilerden böyle güzel mi güzel fırın almış.
E, yapmışken yani dedim artık bir fırın mı eksik?
Bakın.
Fırını da gittim aynı markadan aldım.
Böyle.
Daha henüz kullanmadım ama
Artık beraber kullanırız. Size söyleyemiyordum kaç derecede ve kaç dakikada pişirdiğimizi, artık söyleyebileceğim.
İnşallah. Evet. Ayarlı.
Bunun özellikleri de bayağı bir güzelmiş bu arada.
Kendini de temizliyormuş. Arka tarafını kendi temizliyormuş.
Vay, akıllı fırın yani. <laughs>
Herhalde ama ben nasıl olduğunu bilemiyorum, inanamıyorum.
Öğreniriz artık. Böyle mutfak dolaplarının karşısındaki duvara ise böyle iki tane raf yaptırtmış annem. Gerçi bunları mutfakçı hediye olarak yapmış sanırım, değil mi?
Ama ben istedim. Evet yaparım abla dedi.
Hı hı.
Hediye olarak yaptı o rafları.
Burası da güzel olmuş. Şu yukarıdaki doğalgaz borusu tekrardan bir beyaza boyanacak.
Evet.
Krem rengi olmuş.
Bir de burası Tuğba boyanacak siyaha.
Mir Şuradaki doğalgaz borusu da siyaha boyanıp üzerine ne alacaksın? Ikea'dan saksılar mı?
Oraya sepet oluyor ya böyle saksı sepetleri.
Hmm.
İçine kaktüs, hatta burada diktim, inşallah tutar. Tutarsa onu koyacağım içine.
Hmm. Olur, güzel olur. Yani mutfakta bayağı bir güzel değişiklikler var.
Halım da siyah oldu.
Halımız da siyah. Ondan sonra şu alt kısımlara ledler gelecekmiş.
Yapılacak daha zamanımız olmadığı için kaldı şimdilik.
Bakın şurada kablosu var.
Lambam değişti.
Hı.
Güzel olmuş. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Değil mi? Çok güzel olmuş. Bir de mutfağında böyle sürgülü penceresi yoktu. Şuraya kadar bakın. Duvardı burası. Burada böyle dışarı açılabilen bir kapı vardı. Burayı da yıktırttı. Böyle sürgülü boydan boya bir pencere yaptırttı. Aynı şekilde salonunki de böyle. Burası daha önceden zaten yapılmıştı. Böyle çok güzel oldu. Mutfaktan da bu şekilde balkona çıkılabiliyor. Anne iyi ki bunu böyle yaptırttın. Ne zamandır istiyordun.
Çok memnunum çünkü her zaman dediğim gibi benim evim loş olduğu için yere kadar yaptırdım böyle. Duvarda yıkılınca bir de beyaz dolaplarla çok ferah bir oldu. Yani içime sindi. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. <laughs>
Amin inşallah. Daha yapılacak değişiklikler varmış.
Herkese daha iyilerini versin.
Şu karşı duvarı falan siyah beyaz duvar kağıdı istiyor.
Evet, orayı yapacağım. Şimdi bir miramız büyüsün, bir yirmisi kırkı çıksın. Oraya da ya gri beyaz ya siyah beyaz duvar kağıdı yaptıracağım.
Ondan sonra iç kapılar değişecekmiş.
O ileride artık, zaman yok şu anda.
Ben söyleyeyim gene ne değişiklikler yapacağım canım.
Evet.
Yani komple evde bir değişiklik olacak. Salon takımı değişecek.
Evet. Evet.
Artık şu buzdolabını da değiştiren de milattan kalma gibi durmuş mutfağının yanında.
Aynen on beş senelik ama kızım ben eskitemiyorum. Her zaman diyorum yani. Eskimedi, çalışıyor. Bir şey de yok.
Çalışıyor.
Dursun daha o. Birazcık daha dursun.
Çaydanlığını da göstereyim size. Buna bayıldım, bayıldım. Anne bunun beyazı var mı?
Valla bilmiyorum ki var mıydı.
Çok güzel. Buna evye deniyor galiba. Değil mi? Evye mi?
Şey, aa değil, ne diyorlar ona?
Emaye mi?
Emaye, emaye.
Eme, emaye diyemedik. Çok güzel bir çaydanlık.
Emaye.
Bu köşesi de düzenlenir herhalde annem. Çünkü buraya gelemediği için bizde kaldığından dolayı daha tam olarak mutfak dolaplarını temizleyememiş bile.
O köşedeki tepsimi de yan komşum hediye verdi.
Hmm.
Mutfak hediyesi bana.
Siyah çok güzel.
Onu da sevdim, oraya koydum. Onu da değiştireyim.
Ben diyorum ki bu fayansları da değiştir.
Yok onlar.
Ama onlara
Yok bir de bizi de değiştirsin.
Yok onları.
e, her şeyi değiştiriyor canım. Bir de onu da değiştirirsin bari.
Yok, fayanslarımı ben çok seviyorum, dantel modeli. Değişik renkte olsaydı kırdırırdım. Ama beyaz olduğu için çok aydınlık yapıyor yani.
Hmm.
Beğeniyorum oraları.
Ne bileyim ben. Erzak dolabının içerisinde göstereyim size. Bu yeni almış olduğu erzak kaplarını gerçekten çok çok beğendim. Bunların hepsi bir litrelikmiş. on iki adet almıştı. Daha alacağım diyordu ama almamış galiba. Bir de şu göstermiş olduğum minik baharatlıklar var takım olarak. üç tane almış, bir üç tane daha almış. altıya tamamlamış. Burası da böyle.
Annem burada yemek yaptı. Kayınpederim burada kaldığı için hem onun için yapmış oldu. Hem de şu anda biz de yiyeceğiz. Böyle türlü yemeği çok güzel. Dana etli ve içerisinde patates, domates, biber, çok güzel sebzeler de var. Hemen yemeğimizi yedikten sonra da evimize gideceğiz. Evde tekrardan görüşürüz. Yine bir günümüz daha bayağı bir yoğun geçti arkadaşlar. Doktordan sonra babaanneye, babaanneden sonra teyzeye gittik. Derken ben de bayağı bir yoruldum. Mira da yoruldu. Şimdi uyuyor mışıl mışıl. Yatağını biz salona getirdik biliyorsunuz. Tekerlekli olduğu için rahatlıkla yatak odasına götürüyoruz. Buraya getiriyoruz. Yani nerede oturuyorsak oraya götürüyoruz. Çünkü çok özlüyorum onu. Uyurken bile böyle kıyamıyorum bakmaya gerçekten. Öyle yani bir günümüz de bu şekilde geçti. Buzdolabın üzerine de Mira'nın aşı tarihlerini yazdım. Sağlık ocağına gideceğimizdeki tarihleri. Artık böyle oluyormuş bebekli evler herhalde. Ben unutkan olduğum için telefona falan hiç not almadım. Buzdolabını sürekli açtığımız için oraya yazdım. Bütün notlarımı aldım. Caner de BİM'den pasta almış. Bakın şu pastadan. Çok güzel bu. Çikolatalı pasta. Bunun profiterollüsü de var.
O kalmamıştı.
Şimdi kalmamış mı?
Kalmamıştı aşkım.
Olsun. O, şimdi bunu yiyeceğiz. Bir yanında Nescafe yaparız, değil mi?
İstersen yaparız, artık serbestmiş.
Aynen, artık serbest. Hiç Nescafe yapmadım kendime. Sadece annem ve Caner içecek. Benim en güzel içeceğim su arkadaşlar.
Ha bunlar da var ya senin.
Neylerim var? Aa evet. En güzel içeceklerim.
Bunların hepsini bitirdi. Çok az kaldı biliyor musunuz? Hepsini neredeyse içti Tuğba.
Evet, içiyorum.
Ve çok severek de içiyor.
Çok güzel olmuş ama.
Evet.
İlk önce biz bilemedik biliyor musunuz? Konsantre olduğu için bayağı bir içerisine suyla karıştırıp yapmıştım. Böyle oralet gibi oldu. Şimdi azıcık su koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten. Evet, ben suyumu alıp balkona gidiyorum. Buyurunuz efendim, siz de geliniz. Balkonu da göstereyim size. Burada bizim televizyonumuz vardı. Onu kaldırdık. Artık yani hiç gerek yok. Baktık ki izlemiyoruz. Çamaşırlığı da buraya koydum. Çünkü her gün makinamız çalıştığı için bunu kaldır tekrar getir olmuyor. Bu burada duruyor artık. Masamızda böyle. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Miramız uyurken güzel bir keyif yapalım dedik. Nescafe ben de içiyorum. Çok seviyorum Nescafe'yi ben de.
Afiyet olsun.
Artı pasta.
Artı pasta. Evet.
Artı pasta vazgeçilmezimiz.
Pasta yiyebiliriz.
Bir çiğdem bir pasta.
<laughs> <laughs> Öyle bakalım. Artık sizlere de burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım annemin mutfağını beğenmişsinizdir.
Beğenmişlerdir.
Yani yorumlarınızı bekliyoruz.
Onlar benim zevkime güveniyorlar. Biliyorlar benim nasıl zevkli olduğumu. Bu senden belli zaten.
Aa, aa, aynen yani.
<laughs> Bu senden belli zaten zevkim.
Yeni gelin adaylarına da bir fikir olmuştur İnşallah.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Öyle, bugünlük bizden bu kadar olsun. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.